Herkese merhaba arkadaşlar. Sınırına çıkıyoruz. Biz artık eve dönüyoruz. Tatil bitti. Çocuklar arkada. İstanbul'a uğradık. Ee, buradan hangi kapıdan çıkacağız? Kapıdan.
İpsala.
İpsala'dan doğru artık evimize gidiyoruz. Ve ilk gümrüğe geldik. Turkiye çıkışı burası değil mi?
Evet.
Turkiye çıkışı. Pek de şey yok, sıra yok yani çok fazla. Az sonra çıkarız diye düşünüyorum. Pasaportlar. Buyurun.
Ha, bu Türk bayrağı burada. Bak buraya kadar Türkiye.
Hmm. Türkiye'den çıkış yapıyoruz. Bir tarafta Türk bayrağı, bir tarafta Yunan bayrağı ve Yunanistan'a giriyoruz. Arkadaşlar Yunanistan'ın ortalarına geldik. Saat dokuz civarı. Çocuklar acıktılar. Hazır döner almıştım. Onu yapıyorum şimdi. Ekmek arası döner falan yiyecekler. Domates falan keseriz. Bu akşamki yemeğimiz yani. Çocuklar yemek yerken Levent de arabayı kontrol ediyor. Biliyorsunuz ufak bir arıza vermişti. Var mı bir sıkıntı? Var mı bir şey?
Ya şunu açtım, temizledim. Şu sensör var ya. Bunun içini açtım da anahtarım yok. Şunu açtım. Geri kapatıyor. Bunun içindeki sensörden dem vuruyor işte şundan. Şu. Bunu da açamıyorum. Bunun içinde hava filtresi var.
Sıkıntı var mı ama bir şey?
Biraz rolantisi bulduk yani. Bir yerden ya hava alamıyor ya havasını atamıyor. Atamıyorsa egzozla. Yani bir şeyi yapamıyor yani. Ya alamıyor ya atamıyor.
O kadar yol yaptık. Yolda kaldık, dağa çıktık, orman çıktık. Yani ufak tefek olacak.
Ufak tefek olacak bunlar artık. Yapacak bir şey yok.
Makedonya'ya girmek üzereyiz. Bir lavabo molası verdiler bizimkiler. Hem de benzin alıyoruz. Biz de Poyraz'da kek molası. <laughs> Bunu çok severiz. Ne?
Dışarıda acayip yanık kokusu var her yerde, duman.
Evet, bana da geldi.
Bizimle alakası yok yani, merak etme.
Ah, iyi, tamam.
Bana da versene kek.
Tamam, getireyim şimdi sana. Evet, orada bir Hollandalı arkadaş burada, onunla muhabbet ediyor. Camımızı siliyorlar. Efe tuvalete gitti. Poyri, nasıl geçiyor senin yolculuğun?
Yorgunum.
Yorgun musun? Saat on ikiye geliyor. Yoruldu tabii. Az sonra duracağız ama, tamam mı? Sınır geçtikten sonra. Bu akşamlık bu kadar. Makedonya'ya kadar süreceğiz. Ondan sonra yarın varmayız herhalde.
Yarın varır mıyız? Yok herhalde.
Çünkü dura dura gidiyoruz ya.
Bence öbür gün varırız.
Evet, aynen öyle. Ee, tatil bitti. Peki bu konuda ne düşünüyorsun?
Üzülüyorum.
<laughs> Üzülüyor musun? Olsun. Yine olur inşallah, yine gideriz. Değil mi? Allah ömür verirse.
Ya bir yıl sonra olacak bir de.
Olur mu canım? Yılbaşına yine gideceğiz.
Ya yılbaşında daha çok var ya.
Dört ay var.
Evet çok işte.
Olsun. Özleriz, yine gideriz. Ne yapalım? Bu da bizim kaderimiz demek ki. Arkadaşlar, Makedonya gümrüğüne gelmiş bulunmaktayız. Bakalım ne kadar sıra var. Çok bir şey yok herhalde, değil mi? Yok.
Allah şu an bomboş.
Biz herhalde Makedonya'da falan yatarız artık bu gece. Saat on iki geçti çünkü. Öyle gözüküyor. Saat dört, dört buçuk gibi çıktık.
Nerede çanta, pasaport yok.
Gümrüğe kadar geldik. Bugünlük bu kadar bizden. Günaydın. Kahvaltı ediyor Poyraz. Ben de kahve içiyorum. Yavaş yavaş yola çıkacağız. Bugün dün gece gümrükte uyuduk biliyorsunuz zaten. Hemen sabah kalkmış, arabayı sökmüş. Problemi bulmuş. Problem bu arkadaşlar.
Ya ya da problemden dolayı patladı. Bilmiyoruz. Arkası çalı olduğu için de patlamış olabilir.
Bunu şimdi halledecek.
Şimdi
Olmadı, yakınlarda bir yer varmış. Hmm, bunu alabileceğimiz. Oraya gideceğiz. Ama şimdi çelik bantla bantlayacak onu şimdilik.
önce bir alkolü, alkolle yağını alayım.
Ama yağ var benim.
Ben bir inip Levent'e bakayım. Aslında bir sorun yok arabada. Gidiyor yani bu şekilde. Ama o biraz sıkıntı yaptı tabii. Küçük bir ışık yaktı. O ışığı bir türlü söndüremedik biz bakalım. Yani bakmadıkları şey kalmadı. Taktın mı geri onu? Taktın mı geri?
Bak
Bir sıkıntı var mı böyle ısınma mısınma?
bak buradan patlatmış ama bence bunun arkasındaki tıkalı diye patlatmış.
Öyle mi?
Evet. Belki patlatmasa hayra bile alamet olabilir.
Onu mu çıkaracaksın yoksa?
Onu çıkartamam. O değişmesi gereken parça o.
Bir sürü parça değiştirdiler, ona bakmadılar mı?
Evet. Bak.
Isınıyor mu?
Yok, ısınmıyor. Böyle havayı oradan devam ettiremiyor.
Katkı koyduk bilmem ne bir sürü şey yaptık ama. Şimdi biz Demir Kapı diye bir yerde durduk. Küçük bir tamirci bulduk. Çok yardım ettiler sağ olsunlar. Bakıyorlar arabaya. Ufak bir arızaymış. Halledecekler.
Sinek beni yemiş resmen.
Öyle mi? İnmek istiyorsan, bakmak istiyorsan inebilirsin.
Bakacağım da baksana.
Aa, evet.
Şunu.
Kaşımışım bir de, çok kötü olmuş. Şimdi beş dakika hallederler. O hortumu değiştirecekler.
Ya.
Ondan sonra Demir Kapı'dan girdik.
Her yeri
Bir market vardı. Durduk önde sorduk. Hemen burayı gösterdiler. Aradılar sağ olsunlar.
arayış.
Yerleri arıyor da bulacak hortumun aynısını.
Kan çünkü.
Burada da kaza olmuş.
İsviçreli var. Herhalde o.
Geçmiş olsun. Sırbistan'a girdik değil mi? Sırbistan'a girdik.
Evet.
Sırbistan'a girmiş bulunmaktayız. Hiç sıra yoktu. Beklemedik. Üç kişi vardı önümüzde.
Ya Makedon Sırp arası.
Evet, aramadılar da bir şey de yapmadılar yani. Geçtik direkt.
Bomboş.
Bomboştu.
Arkadaşlar en son bu çekicinin arkasından gidiyorduk ya, bizim araba yine hata verdi. Aslında Türkiye'de iki ayrı garaja gitti. Bulamadılar sorunu. Makedonya'da da gittik. Ee, bir hortum patlamış. Şu turbaya giden hortum var ya, o patlamış. Ee, o da yoktu onlarda. İdareten bantladılar falan filan. Öyle yola çıktık. Ama olmadı. Sırbistan'da ee, yine açıldı o bant. Biz de ne yaptık? Şu Bayburtlu tesisleri var ya, herkes bilir. Oraya girdik. <clears throat> Orada işte benzinlik falan var, sorduk. Aradılar, birini buldular. Onun peşine takıldık gittik. Bu sefer boruyu te- değiştirdiler. Sadece çekiciye yetmiş euro verdik. Orada da o boruyu değiştirdikleri için iki yüz euro verdik. E, Makedonya'da altmış euro vermiştik. Yani biraz parçalandık. Ama sorun değil. Hallettik. Ee, problem olmadı yani. Tabii gidince tekrar bir Levent onu bakıma götürecek, baktıracak. Herhalde bu battık mattık falan ya Sırbistan'da çok zorladık arabayı. O zaman mı oldu, ne oldu bilmiyorum. Ama şu anda iyi durumdayız. Yola devam ediyoruz.
Hepsi gittiler Macaristan.
Hmm.
Yarısından çoğu oraya gitti.
Yoldan ayrıldılar değil mi?
Ha. Ya burada geldi zaten.
Arkadaşlar Sırbistan'a geldik.
Hırvat.
Hırvat'a geldik. Sı- e, Sırp'tan çıkıyoruz. Yaklaşık sekiz kilometre.
Trafik var.
Ee, kuyruk var.
sekiz kilometre.
Evet, şoför yemek yiyor.
Ben de buradayım.
Buradakiler yemek yiyor. Şimdi bu akşamki hayalimiz e, sucuklu yumurtaydı ama buna talim etmek zorundayız çünkü trafikte kaldık. Bugünlük sandviç. Aynı tas, aynı halın gücü devam ediyor. Şöyle size çekeceğim. Hatta hepsinin plakasını da çekeceğim yani. Her sene bu oluyor. Tırlara ayrılmış bu yol. Ama uyanıklar kaynak, kaynak yapıyorlar. Bakın öne duruyor.
Biz de beş saat bekliyoruz öyle.
Biz de enayiyiz çünkü sıra bekliyoruz burada. Bu kadar insan enayi, salak. O yüzden kaynak alıyorlar. Bence yolda vermesinler onlara yani. Hepsinin plakasını da çekeceğim yani. Bunlar üzgünüm. Bu sıra bitmez tabii böyle beş saat, on saatte.
Böyle böyle geçerlerse
Oradan gidiyorlar, öne geçiyorlar. Uyanıklar.
onlar öne geç.
Günaydın. sekiz saatlik bir gümrük e, yolculuğunun ardından. Vallahi sekiz saat gümrükte bekledik dün akşam. Ondan sonra Hırvat'ı geçip yattık artık. E, mecalimiz kalmadı yani. Aslında bir şey yok, sıra ilerler de tek problem ne biliyor musunuz? Bu tehlike şeridinden geliyorlar. Ön tarafa kaynak alıyorlar. O yüzden bizim gibi düzgün, hakkına razı olan, bekleyen insanların sıraları ilerlemiyor. Ben bunu anladım. Ee, var öyle bir yüzde otuzluk densiz, saygısız artık siz koyun ismini, öyle bir kesim. Hatta Levent işte bizim araba büyük diye yolu kapattı, tehlike şeridini geçmesinler diye bu ım, tırlara ayrılmış bir yol var. Oradan gidip tabii tırların arkasında onları almadıkları için önümüze geçiyorlar. Ee, birkaç kişiyle yolu kapattı. Kadının biri geldi, bir de hesap soruyor. Açın diyor tehlike şeridini, ben buradan geçeceğim. Hepinizin önüne geçeceğim. Ee, hakkınızı yiyeceğim. Bir de normal bir şeymiş gibi savunuyor. Neredeyse yani tartışıyorduk, kavga ediyorduk. Neyse oradan birkaç kişi el kol edince kadın geri vites yaptı ama sebebi de şey, çocuğu varmış arabada. Çünkü bizimkiler saksı, bizde çocuk yok. Herkesin arabada bebeği, çocuğu, her şeyi var yani. Millet en az minimum bekleyen beş saat bekledi dün Sırbistan'da. Ee, hiçbir gümrükte sorun yoktu ama Sırbistan çok kötüydü yani. Herkes birbirini yiyordu, ana baba günü. Neyse atlattık. Bundan sonra gümrük yok. Ee, çok şükür buradan artık evimize gideriz diye düşünüyorum. Bu gece evimizde oluruz. Benzin için durduk. O kadar dur kalk dur kalk. Bütün gece e, benzin dayanmaz tabii yani. Bitti. Hemen alalım da.
Benzin ne kadar?
Bilmiyorum ki böyle yazmıyor burada da. Ee, bir duralım da kahvaltı etmedik. Yumurta kaynatayım.
Ay, çok uğraş. Benzinde çok kaldık ya.
Bir şeyler yiyelim. Evet. Bir şeyler yiyelim. Karnımız acıktı. Biraz ortalığı toplayıp yumurta koydum şimdi. Bir peynir, zeytin, yumurta falan yaparız. Ondan sonra devam. Kahvaltımız hazır. Afiyet olsun Poyri. Tuz getireyim ben size. Bir de içecek.
Evet, bugünkü menümüzde şinitzel var. Bizimkiler dışarıda, Poyraz'da telefonla görüşme yapıyor.
Efendim anneanne.
Hı, yemek hazırlayacağız.
Şey, Almanya'dayız.
Almanya'dayız.
Aynen. Yarın varırız.
<laughs>
Evet.
Yemek yiyeceğiz de.
Yok şey, o Sırbistan'daydık ya. Gümrük çok uzun sürdü. Şey, altı kilometre trafik vardı gümrükte.
Tamam, görüşürüz de.
Tamam. Görüşürüz.
Şimdi yemek yesinler, biraz dinlensinler. Ondan sonra devam ederiz. Almanya sınırına geldik zaten. Çok bir şey kalmadı. Sabaha karşı evde oluruz muhtemelen. Burası da böyle bir park alanı gibi, otelin park alanı ama karavanlar durabiliyormuş. Bayağı sessiz.
Nasılsa gidelim lan.